Kendilerini çıkartacaksın artık.
Sandalyemi bırak beyefendi. O benim.
Av olsun senin.
Öteki de onun.
Daha niye kalktın?
O gazeteci gazeteci. Fotoğraf çekiyor.
Eee. P T K'yla. Sevgili izleyenlerim, Petekli köyündeyiz. Ee, burası köy odası. Köy odasındayız. Ee, burada toplanmanın sebebini de senden alım.
Ben al oğlum, ben bilmiyorum.
Yok yok senden alım, senden.
Ben, ben Yakup Abdallıyım, buralı değilim. Ben Yakup Abdallıyım.
Yakup Abdallıların ne işi var burada? Şimdi Hacı da Yakup Abdallı.
Komşu köylüyüz.
Komşu köy.
Gelmeyek mi yani?
He gelin, bir şey demedim canım.
Atçımız atçımız.
Dedikodu. Kardeş nerede o da, daimi, daimi köyün üyesi?
Bahattin Bey. Bahattin Bey yemekleri yapan buna sor.
Oo, aha, aha. Aha bak Yakup Abdal.
He Yakup.
Bak bu Yakup Abdal. Gel hele buraya. Gel. Gel buraya. Gel kardeş. Oturuyorum amına sana zahmet. Yapma. Ben senden yaşlıyım ha. Kardeş.
Benim oğlum.
Allah'ı seversen.
Ha, burada. Ya ver ben şu telefonu. Hocam,
Burada ne faaliyet var?
burada bir cenaze yemeği vardı.
He.
Benim dayım olur. Kendisi vefat etti.
Allah rahmet etsin.
Yurt dışındaydı.
İsmi soy ismi neydi?
Yani ismi yani Muzaffer Çolak.
Muzaffer Çolak.
He.
Ne zaman defnettiniz?
Aşağı yukarı kırk gün oldu.
kırk gün oldu.
He.
Burada defnettiniz.
Aynen aynen.
Allah rahmet etsin.
Yurt dışında vefat etti, geldi buraya. Burada. He.
Geldi buraya. Ee, baba vatanına geldi.
Burada.
He.
Aynen aynen.
E, yemek yemek onun yemeğidir.
Buradaki mezar. Yemeği de onun yemeğidir. He. Evet.
Allah kabul etsin diyelim.
He. Amin amin cümlemize.
Kardeş. İyi.
He.
Eyvallah. Yani Yakup Abdallar da burada. Ben bakıyorum şöyle.
Evet evet Yakup Abdallar da var. Yalnız bizim bir sorunumuz da var. Baraja gidelim de barajda, yani barajda çekim yapalım.
Ebla bu tarafa, bu gölgeye doğru.
Bir tane göletimiz var.
Oraya haber yaptım.
Göletimiz yaptın mı?
Yaptım.
E?
Şeyin Yakup Abdal'ın eski muhtarıyla oraya gittim.
He.
Orayı siz izlememişsiniz. Orayı haber yaptım.
O bilemiyorum o zaman, denk gelmedi Facebook'ta bana.
Arşivlere doğru bir gidin.
He, geriye doğru.
Yaptık. Ne zaman oldu? Seçim sonrası oldu.
sekiz yıl, sekiz yıldan beri bekliyor bizim ora.
Orayı haber yaptım.
He.
Ee, orada bayağı güzel de bir su aşağı geliyor.
Evet doğrudur.
Orayı çektim, haber yaptım.
He.
Yoksa seve seve yapardım.
Evet.
Heh, orayı haber yaptım.
İşte köyümüzde hayvancı.
Arşivden inşallah bir bakıp tekrar onu bulup yenileyeceğim inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Tamam, o da benim sözüm olsun bulabilirsem.
İnşallah. Bekleriz. Amin. Heh.
Evet sevgili izleyenlerim.
Al telefonu versene.
Buradan noktaya koyalım. Başka ileteceğim bir şey var mı?
Yok, yok hocam, yok, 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 şifrem yok.
Köyde başka bir şeyimiz var mı? Köyde başka bir sıkıntımız var mı?
Köydeki sıkıntımız işte sadece şeyimiz, göletimiz.
E şimdi gurbetçi hemşerilerimiz gelmiş. Köy cıvıl cıvıl, hareketli.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle, hareket.
Yani kışın kimseyi bulamazken yazın da bakıyorum her taraf, her taraf dolu.
He.
Bu da güzel.
Aynen öyle. Aynen dediğin gibi hocam.
Güzel. Peki eyvallah.
Ol, ol, teşekkür ettim.
Teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir oda. Üstü oda olmalı. Şurayı bir gezmeli ya. Ben burayı gezemedim geçen gelişimde. Da üstüne nereden çıkıyor? Gitse de bir odayı da bir gezsek. Maşallah subhanallah.
Bu atçımız.
Aşı, aşı bu mu?
Atçımız bu.
Va benziyor göbeğine mebeğine bir bakın.
E, görmüşsen mi yiye yiye gibi.
Heh. Başka ne var yemeğimizde?
Valla
Bulgur pilavını
Sen şimdi rahat dur.
bulgur, bulgur pilavı var.
Aşçı orada, sen dur şimdi.
Et var.
Maşallah subhanallah. Hayvanı, hayvan bu köyün hayvanı mı?
Aynen aynen.
Aa.
Aynen etimiz bu.
Dışarıdan gelmediyse o, o yenir.
Dışarıdan yok, dışarıdan yok.
Pilav mı o da?
Bu da pilavımız.
O da pilavımız. Bulgur.
Bulgur pilavımız evet. Bu da yerli bulgurumuz.
Maşallah subhanallah.
kendi tarlamızdan olmuş bulgur.
Evet. Evet. Bu da mı tarlamızda? Bak doğru söyle.
Abi tabii tarlamızda.
Yanında neyimiz var? Yoğurdumuz, moğurdumuz bir şeyimiz var mı?
Yanında hazır
Ayranımız var.
Ayranımız var.
ayranımız var.
Allah kabul etsin.
Sonradan dondurmamız var dışarıda.
Allah kabul etsin. Şu şurayı da bir gezin ben bu şey kısmını bir gezelim bakayım odamız nasıl. Güzel ya. Petekli köyümüz.
Çek masaları güzel çek.
Şey,
Buyur. Ha, al bir güzel çek Bahattin Bey.
Derneğimizin ismi.
Bayburt Demirözü Petekli Köyü.
Evet. Güzel kardeş.
Ne gerek yok buna?
Şu odayı da üstten bir gezelim.
Öldürmüşler işte, üç tane araba aldı. Ne olur? Ne gerek var?
Aa, ulan ne güzel, keyif alemiz güzel. Hele bir turla bak kardeş. Vallahi güzel keyif alemiz. Devirme yavaş. Eyvallah. Keyfiniz güzel. Sevgili izleyenlerim. Evet. Petekli köyümüz. Petekli köyümüzün odası gerçekten de güzel. Havadar. Hoşuma gitti. Hoşuma gitti. Alttaki mutfağını, yemekhanesini, şeyini de gezdik. E, bugünkü toplanma vesilesi de kırk gün önce rahmetli olmuş bir hemşerimizin e, yemeği için bütün köylülerimiz ve Seydi Yakup'tan da bayağı bir misafir var burada. Ee, biz de üstüne geldik konunun, haberli gelmedik. Üstüne geldik konunun. Ee, şimdi dernek başkanı burada. Hiç sosyal medyaya çıkmıyormuş ama her şeyin bir ilki var. Bahattin Odabaşı'nın kamerasından kaçacak delikanlıyı daha hele göremedim ben. Heh, şimdi yanına bir oturum. Hemşerim bir müsaade ediyorsun abla, yanına geçeyim.
Buyur abi gel.
Başkanla bile bir tanışalım kardeş.
Tanışalım.
Tanışalım şöyle. Ee, bakayım hele başkan. Kardeş isim soy isim alın.
Fikret satılmış.
Fikret Satılmış.
Satılmış.
Şimdi e, Derneklerimiz bizim çok önemli. Derneklerimizin çalışmaları köylerimiz için çok önemli. Şimdi derneğimizin merkezi nerede?
Ümraniye.
Ümraniye'de. Ee,
İkinci şubem Feriköy'ünde. Şişli Feriköy.
he, ikinci şube de var.
Ha, üçüncü burası.
Burada üçüncü.
Ha, burada derneğe bağlı.
Derneğe bağlı gördüm. He, onun farkındayım. Çalışmalarınız nasıl gidiyor başkan?
Çalışmalarımız gayet köylümüz olarak, toplum olarak güzel ama dışarıdan bir faydamız yok. Dışarıdan bir katkı yok bize. Sadece köyümüzün sakinleri olarak, hemşer, köyümüzün hemşerileri olarak birliğimiz, beraberliğimiz çok süper. Allah razı olsun bütün hemşerilerinden.
Güzel. Güzel.
Ha böyle toplumlarda da, böyle e, şenliklerde de çevre köylerden katılım güzel oluyor. Allah razı olsun bu köylerimizden de. Yani bu yakın komşu köylerimizden de bağdaşmamız, diyalogumuz çok güzel, çok farklı.
Evet.
Çok üst düzeyde bir ilişkimiz var.
Çok güzel. E zaten Bayburtlar başkan sıcakkanlı insanlardır.
Onun için
Hemen birbirine ısınırlar yani. Ama dışarıdan fayda dediğini ben şöyle düzelteyim.
güzel.
Ee, bizim şimdi mesela mescit gibi, cami gibi böyle hayır işlerinde e, dışarıdan da destek gelir. Ama köyün işleri böyle hayır değil de diyelim ki bir çeşme yapıyorsun, şey yapıyor. Bu tür şeylerde fazla yan köyler.
Onları, onları zaten benim köylerim dışarıda yansıtmıyor ki zaten. Benim köylülerim fazlasını yapıyor onları.
E şimdi ben bir şey söyleyeceğim sana başkan.
Buyurun, buyurun.
Şu e, ileride sizin mescit var ya, mescidin karşısında bir çeşme var.
Evet. Evet.
O çeşmeyi oradan güzel bir ayırın.
Sıra oraya geldi.
Geldi mi kardeş? <laughs>
Sıra oraya geldi. Bir de o mescidi de, o mescidi elden geçecek. O eski cami.
Ha.
Orası müze haline gelinecek.
Kışın buz donmuştu, çekemedim. Şimdi gidip çekeceğim orayı.
Orası, orası, orası trava olacak. Orası güzel bir yer olacak.
Allah razı olsun derim.
Hem camisi oraya umumi banyo, şadırvan, oraya güzel bir şey, külliye gibi bir şey yapılacak.
Allah razı olsun derim çünkü evet. Evet. Güzel. Sözünü alıyoruz ha buradan öyle.
İnşallah.
E bu da buradan gidelim Mustafa geldi. Dernek başkanımızın söylediği çeşme burası. İnşallah bu çeşmeyi ne yapacaklar? Yerini değiştirecekler, güzel bir yere alacaklar. Çünkü ördeklerimiz falan buradan faydalanıyorlar. Önemli bu çeşmenin yeri de diyelim. Bahattin Odabaşı farkı biliyor musun başkan yani?
Köylülerimiz, köylülerimiz sayesinde inşallah.
<laughs> Ee, kardeş tabii ki tabii ki el birliğiyle el birliğiyle e, tabii el birliğiyle hep beraber efendim tabii
Aynen. Muhtarımızın yönetim olarak köy sakinlerimizden elli, elli daha biraz daha geri düzeyi, üst düzey insanların, komşularımızdan, onlardan bekliyoruz inşallah. Onlar da umuyorum ki fazla fazla veriyorlar.
tamam. Allah razı olsun.
Onun için yani teşekkür ediyorum sizin şey aracılığınızdan köylülerime.
Bayburtlu hayırseverdir. Geriye durmaz. Ben Bayburtları böyle biliyorum.
Ben köyümü biliyorum.
Ben Bayburt'ta şimdi yüz seksen köyü ben gezdiğim için ben de böyle biliyorum.
Ha sen aynen. Ha ben köylerimi sadece biliyorum yani.
Çünkü hangi köyde biz mescit, camiyi haber yaptıysak yardım topladık.
Doğrudur.
Bunu şey yap, yani diyeceksin şu an bak mesela ben sizin köyü nereden biliyorum? Daha önce geldim ben buraya.
Evet.
Haber yaptım. Onun için
Doğrudur.
He, haydi bak kardeş.
E şu an te, ben teşekkür, ben teşekkür ediyorum.
Teşekkür ettim başkan. İlave edeceğim bir selamın da varsa alım.
Bütün hemşerilerime selamlarımı söylüyorum.
Evet.
Herkes gelsin görsünler. Köyümüzün külliyesi gerçekten güzel bir köy.
Görsünler. Evet.
Köyümüzün kuruluş olarak tabiat güzel yok, güzel bir yer.
Güzel, güzel.
İnşallah e, bir saygıdeğer bir kardeşim de söz verdi. Bu Kuşderesi dediğimiz barajın altında orada bir yere bir e, köyümüzün İstanbul'daki sakinlerini buraya pikniğe getirmek için büyük bir mesire alanı yapacak arkadaşım söz verdi.
He.
Bugün öğleden sonra inşallah oranın etütünü yapacağız.
Oraya mı gideceksiniz?
He, oraya gideceğiz. Sen de bekleriz istersin gel Bahattin abi.
Vallahi götürürsen gelirim.
He, gideceğiz Allah izniyle. Büyük bir mesire alanı yapacağız oraya.
Yemek sonrası hemen gidecek misiniz?
Yemekten bir saat sonra yemek, çünkü organizeyi ben düzenliyorum.
Ama ben daha kaç köy gezeceğim, ömrü çok başkan. Gözünü seveyim.
İnşallah yaptığımız zaman, inşallah yaptığımız zaman gelir çekersin.
Yemeğin peşine gidek. <laughs> Olsun.
He, he, yapacağız onu da.
Olsun. Etüdünü yapın. Buradan da duyuralım.
Hı hı.
Ee, orayı da ben unutmam. Verilen sözleri ben hiç unutmam başkan. Haydi bakalım.
İnşallah. Evet.
Allah işinizi rast getirsin.
Sağ olasın.
Mustafa sobanın başına.
Siz oturun abim gelsin. Boş yer.
Ha, çek. Bahattin abi burayı da çek. Bütün Bahattin abi.
Çalışıyor. Baka başla bak.
Allah razı olsun.
Buraya bir ayran ver ayran.
Afiyet olsun. Geç.
Geç bir yer bak boş yer var. Hele boş var var var.
İstanbul'da izlerim hadi.
Lan nereye sandalye? Yemek al, sandalye mi alıyorsun? He. Maşallah, subhanallah. Gerçekten de.
İbrahim abi şöyle geçin şöyle.
Sevgili izleyenlerim.
Hacı abi gel.
Petekli köyümüz gerçekten çok büyük bir yoğunluk var burada.